İklim Kanunu teklifi iklim değişikliğiyle mücadelemizde yeni bir soluk getirecek dedi Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum. Bu açıklamaların detaylarını hemen her yerde okuyacaksınız. Biz o yeni soluğun kesilmemesi için uzmanlardan derlediğimiz görüşleri şöyle çok kısaca anlatmaya çalışalım. Teklif, Türkiye Paris Antlaşması'na taraf olmasına rağmen sera gazı azaltım hedefine ve fosil yakıtlardan özellikle de kömürden çıkış politikasına yer vermiyor. iki bin elli üç net sıfır emisyon hedefine ulaşılması için nasıl bir yol izleneceği de yok. Yeşil dönüşüm sürecinde fosil yakıtlar terk edilecek ama bu süreçte başta tarım olmak üzere hangi sektör nasıl etkilenecek? Yani yara almadan adil geçiş nasıl sağlanacak? Ayrıca doğal yutak alanlarının korunması ve genişletilmesine ilişkin yükümlülükler de eksik. Teklifin küreselleşme ve pazar ekonomisine uygun, özellikle emisyon ticareti ve karbon piyasasına odaklı ve iklim değişikliğiyle mücadeleden çok karbon ticaretiyle büyük sermayenin ekonomik kazanç sağlamasına yönelik olduğu vurgulanıyor. Üretim maliyetleri daha da yükselirse, hele ceza sistemi de gelirse karbon nedeniyle artacak fiyatlara ve azalacak rekabet gücüne hangi çözümler üretilecek sorusunun cevabının da olmadığı ifade ediliyor.